Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte aslında on dakikalık bir tane video için onu sildim, sinirlendim, küfür ettim onda. Yani size atmak istedim yani. Ee, özür diliyorum. Yani Subway Surf oynadım yine. Evet arkadaşlar, onu sildim yani. Ee, sinirlendim abi, çok kastı, çok dondu, kafayı yedim aynen. Yani çok feci sinirlendim. Artık ben de kutuya daldım falan. Baksana halen kasıyor. Ee, bu şey final olacak yani. Başka bir, bir şey çekece-, çekeceğiz artık. Ee, başka bir şey yok abi. Yani bilmiyorum. Olmadı ya bu. Para çıktı. Çok güzel. Abi kaç tane kutu açılma yaparsam onu şey yapın. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Üf, abi ya. Tabi bundan da Subway Surf oynayacağız ama çok kasıyor arkadaşlar. Önceden size diyeyim yani. Bayağı kastı diğerinde. Bunda da kasacak o mecburi yani. Bu sorunu düzeltmeye çalışıyorum abi. Ee, ama olmuyor. Size Free Fire atacağım. O da olmuyor. Olmuyor abi be. Yani deniyorum ama olmuyor. Ee, hemen şey yapalım. Yani Subway Surf final, final geliyor yani. altıncı ya da yedinci bölümde final vereceğim. Bak kastı. Adım kastı. Böyle bir şey olamaz. Abi be. Tamam be. Öf, bu rekorumuzu da geçemeyeceğiz artık. Çünkü bayağı kasmaya başladı. Yani artık bunu yapanlara küfür ettim. Yani o videoyu da sildim. Yani size atmak istemedim. Yani artık yeter dedim be ya. Yeter dedim. Öyle bir şey olmaz mı dedim ya. Şu an sinirlerim hopladı. Bu videoda ondan bir biraz kaç saat sonra çekiyorum yani. Onu çektikten bir, bir iki saat falan oldu. Onu sildim. Atacaktım normalde. Sildim. Ee, dedim yeni bir tane video şey yaparız.
İşte arkadaşlar böyle ya. Sinir ya, sinir ya vallahi. Böyle iş olmaz dedim. Bu yapanlara öyle bir küfür ettim. Hayatınızda görseniz inanamazsınız diyeceğiniz bir küfür abi. Vallahi hiç yani bilemiyorum. Bu kasıyor abi, kasıyor yani. Feci kasıyor. Az önce siz de gördünüz. Şöyle. Bir dakika. Ne oldu yine ya? He, yanlışlıkla şeye basmışız. İşte Bear Kelmava abi. Hard toprak Bear süper gizemli kutu. Ondan da bir şey çıkmadı yani. Valla hiç bilmiyorum. Allah abi. Buradan o güzel paralarla çıktık. Şunu da alalım. Zıpla. Tamam, çok güzel. Pek yaklaşmak istemiyorum abi öyle şeylerde. Kasıyor. Yani hiç şey, şey yapmak da istemiyorum. Abi normalde ben kaykay alacaktım. Yani bu kaykayı almıştım. Bir tane daha alacaktım sizlerle beraber. Olmadı abi. Yani olmadı. Bu bölümün final şeyi artık bu olabilir yani. Bir düşünmek lazım. Yani kırk dokuz. Yine. Yine ya. O benim hatamda kasma değil. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Yani yorumlara atarsanız sev kalp yorumları şey yapmış. Kral konuşamadı. <laughs> Ee, ne diyecektim? Heh. Yorumlara yorum atarsanız yani ben size benden size bir tane kalp yani. Yani yine böyle bir şey oldu. Çok güzel. Yani bu arka plandaki müzik de yani ben beğeniyorum. Ee, siz de beğenirseniz müthiş olur. Orada şey demiştim abi, e, Fariscan abimize. O hala yorum atmadı. Gidin ona da bakabilirsiniz yani. Onun e, kanalına da abone olun yani. E, like atıp abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu videomuz işte bu kadar yani. Kapatıyorum buradan yani öldüğümde kapatacağım. Ee, yedi dakikalık, altı yedi dakikalık bir video olmasını istiyorum. Ee, yani bilemiyorum.
Şöyle gidiyoruz. Ah keşke o yukarıdaki şeyi alsaydım. kırk dokuzda elli. Neyse arkadaşlar. Sağlık olsun yani. Bir dakika. Yine ne oldu? Eh, tamam. Elim hep ona kayıyor, çarpıyor. Özür diliyorum. Şu sağ sol üstteki, yani bana göre sol üstteki kırk dokuza elli olan şey. O onu hala yorumlara yazmamışsınız. Yazarsanız sevinirim yani. Ah! Neyse arkadaşlar. Yani kutumuz varmış. Kutuyu açalım. Like atıp abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Yorumunuzu atın yani yorumlarınıza her birinize teker teker kalp bırakacağım. Ee, like atıp abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.